Güvercin kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine kümeste değişik bir video ile karşınıza gelmek istedim. Görmüş olduğunuz gibi yumurtanın, güvercin yumurtasının bakıcıların altına kaydırılma yöntemi nasıl olmalı? Bakıcıların altında bu yumurta kaç günde çıkar? Yumurtaların kaydırılma özellikleri, günleri kaç gün sapma ile çıkar? Bununla ilgili bir takım bildiğim kadarıyla size bilgiler paylaşmak istiyorum. Bundan dolayı böyle bir değişik videoyla karşınıza gelmek istedim. Bugün kuşlarımızın yemlemesini yaptık, sulamalarını, sularını değiştirdik, ilaçlarımızı kattık, katkı maddeli ilaçlarımızı kattık. Yavru sezonu olduğu için ve mevsim geçişleri olduğu için arkadaşlar <clears throat> bir takım hastalıklara maruz kalabiliyor kuşlar. Bundan dolayı önlem almaya çalışıyoruz. İlaç takviyesi yapıyoruz. Bugün de yine kuşlarımızın ilaçlarını verdik. Yemlerini yeniledik. Sularını değiştirdik. Görmüş olduğunuz şu bizim Miromuz da tedavisi devam ediyor. Bunun sol gözünde arkadaşlar bir üst solunum yolu, yani daha önceden ben kloptik göz kremi sürsem de bir müddet geçtikten sonra tekrar göz şişliği, göz kapağındaki şişlik nüksettiği için ben bu kuşumuza Lavadox, Hibrodox'un Hibrodox <clears throat> artık çıkmıyor arkadaşlar. Hibrodox'tan sonra piyasaya giren Lavadox'un muadil olarak, eşdeğer olarak veterinerden buna bulabileceğiniz Lavadox'u kuşun 3-4 gün ağızdan yine Hibrodox gibi 3-4 damla uygulamak şartıyla üst solunum tedavisinde kullandım. Daha sonra da arkadaşlar Genta göz damlasıyla bunun tedavisine başlamıştım.
Asıl konumuza gelelim. Görmüş olduğunuz gibi bu yumurta kuşların altından alınmış olan, üzerine yatmadıkları, içi cılıklaşmış, çıkmayan dölsüz bir yumurta arkadaşlar. Bu tarz yumurtaları ben buraya görmüş olduğunuz gibi cam önüne koyuyorum ki kısır olan veya altında yumurta bekletmem gerektiği zamanlarda bu yumurtaları değerlendirip kuşların altına kaçırıyorum. Daha sonra kuşları dinlendiriyorum. Sonrasında arkadaşlar kuşların altına yumurta kaydırıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? <clears throat> Örnek olarak bahsetmek gerekirse postaları ben bakıcı olarak kullanıyorum. Bakıcı kuşumuzla damızlık kuşumuzun mümkün oldukça aynı günlere denk gelmesini sağlıyoruz yumurtlama dönemlerini. Yani kuşlar biliyorsunuz birinci yumurtlar, aradan bir gün geçer, ikinci yumurtlar ve daha sonra yumurtanın üstüne yatarak 18 günde de yavrularını çıkartırlar. Bunun hesabını yapmak lazım. Ya yumurtaların üzerine keçeli kalemle çıkmayacak şekilde tarih atacaksınız. Ya da kayıt tutacaksınız arkadaşlar. <clears throat> Kayıt tutmuyorsanız, tarih de atmıyorsanız <clears throat> günleri birbirlerine çok yakın, yani bir gün iki gün oynayacak şekilde kuşların altından, yani ilk etapta yumurtlaması gereken burada anaç kuşunuzdur. Bu kuşun altından alacağınız yumurtayı bakıcınızın altına koyabilirsiniz. Sakın ve sakın arkadaşlar, arada bir hafta varken yumurtayı alıp ben bu kuşun yumurtasını bakıcının altına koyayım demeyin. Yumurta ekseriyetle arkadaşlar yumurta oluşacaktır. Çıkmasına bir hafta kala kuş günü dolduğu için yumurtanın üstünden kalkacak ve yavrunun ölümüne sebep olacaksınız. Bundan dolayı Yapmanız gereken günü gününe takip etmeniz gerekir. Arada bir gün veya iki gün oynasa sıkıntı olmaz. Ama arada 4 gün, 5 gün, bir hafta olursa yumurta çıkmaz arkadaşlar. Burada dikkat edilecek husus, ilk etapta anaç kuşunuzun, yani damızlık kuşunuzun yumurtlaması gerekir. Daha sonra bakıcınızın yumurtlaması gerekir. Bu şekilde aralarında 1-2 gün varsa bu şekilde yumurtayı bakıcının altına sürebilir ve bakıcıya <clears throat> yumurta değişikliği yaparak anaç kuşunuzun yumurtasını baktırıp yavrularını çıkarttırıp baktırabilirsiniz arkadaşlar. Bugün niye bu kadar önemli? Niye bunun üstünde duruyorum? Oldu ki bakıcının altına sürdünüz. Ama aradaki gün mesela 3 gün 4 gün bakıcı geç yumurtladı. Arada 3 gün 4 gün var. Erken çıktı yumurta. Biliyorsunuz kuşlar, yavrular çıktıktan sonra babası bir maya kusar yavruların kursağına. Beyaz bir maya. İlk etapta yem kusmaz. Zaten küçük yavrular yemi öğütemeyeceği için ilk etapta kursaklarına maya kusulur. Bu mayayı oluşturamayacağı için damızlık kuşunuzun altından aldığınız yumurtayı postalın altına serdiğinizde bu mayayı oluşturamayacağı için yine yavrunuz ölür. Çıkmış olsa dahi yavrunuz yine ölür. Yani bu hesaplama önemlidir. O yüzden arasında bir veya iki gün olmak şartıyla yumurtaları kaydırma yapabilirsiniz. Ama 4 gün 5 gün varsa yumurtaları kaydırma yapmayın. Bu risklidir. Yavru çıksa da ana baba maya kusmayacağı için yavrular çıkmış olsa dahi yine ölecektir arkadaşlar. Böyle bir olay başımıza daha önce de geldi. Günleri birbirlerine yakın olmasına rağmen bakıcılarımız yavruya maya kusmadığı için yavrular bir müddet sonra öldü. Arkadaşlar, bakıcıya yavru baktırmak, yani yumurta kaydırıp yavru baktırmak özen isteyen bir iştir. Yani hesaplamasını güzel yapmanız lazım ki kuşlarınızdan randıman alabilirsiniz.
Hesaplamayı yapmazsanız ne olacak? Bakıcı altındaki yavru ölmüş olacak. Anaç kuşunuz haliyle ikinciye yumurtlamış olacak. Kuşu fazlasıyla ekstradan yormuş olacaksınız. Yani hesapsız kitapsız gitmeyin arkadaşlar. Bu işleri yapacaksınız, bir eşinizden dostunuzdan fikir edinin. Veya benim bu videomu arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşın ki onlar da bilgi sahibi olsunlar. Yavruları heber etmesinler. Yani çıkacak olan yavruyu ben bakıcının altına süreyim. Altından bakıcının altına sürdükten sonra 15 gün sonra bir daha yumurtlar. Bir daha yavru alırım, yumurta alırım hevesiyle bu işe kalkışmayın. Günü tutturamazsınız, yavrunun ölümüne sebep olacaksınızdır. Bugün de böyle değişik bir video ile karşınıza geleyim istedim. Yumurta kaydırmanın püf noktaları nelerdir? Bakıcı altına yumurta nasıl kaydırılır? Bu tarz videoyu size bu yüzden çektim. Umarım faydalı olmuştur. <clears throat> Kümesten bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. İyi günler dilerim. Bol yavrulu sezonlar arkadaşlar.